Oğlum, bastığın yere dikkat et. Arazi mayınlı. Baba sakın hareket etme! Baba! Baba bak bana! Neredeyiz oğlum?
Daha önce size hiç
Bekleyeceğim.
Bekle beni sevgilim! Bundan sonrası Sırat Köprüsü.
Herkese selamlar dostlarım, öncelikle Veliaht hiç final olmasın diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmasın ki gücümüzü gösterelim. Dizimizin yeni bölümünde Zahide Hanım, Derya'nın Yahya'dan hamile olduğunu öğrendiği an adeta buz kesecek. Bir yanda kontrol etmekte zorlandığı o devasa öfke, diğer yanda ise dünyaya gelecek torununun içinde yarattığı o tarif edilemez heyecan. Bu karmaşık duygular Zahide Hanım'ın her hamlesine yansıyacak, torun sahibi olmanın gizli mutluluğunu yaşasa da Karslı ailesine olan kini soğumayacak. Aksine, intikam ateşiyle onların hayatını dar etmeye, baskısını her geçen gün artırmaya devam edecek. Zahide Hanım, karnındaki bebeğe zarar gelmemesi için Derya ile doğrudan savaşa girmekten kaçınacak, ona mesafeli duracak, ama bu sizi yanıltmasın. Perde arkasında sinsi planlarını işletmeye devam edecek. Karslı ailesi ise bu hamlelere hazırlıksız yakalanmayacak ve evdeki gerilim tırmandıkça tırmanacak. Yahya ise tam bir ateş çemberinde, bir yanda annesi, diğer yanda canından çok sevdiği kadın. Derya'nın hamileliği tüm dengeleri kökünden sarsarken, Zahide Hanım'ın intikam hırsı ile torun sevgisi arasındaki o büyük çatışma, ileride yaşanacak devasa yüzleşmelerin habercisi olacak. Fakat asıl fırtına Zülfikar cephesinde kopuyor dostlarım. Kızının düşmanından hamile olduğunu öğrenen Zülfikar, adeta bir öfke patlaması yaşayacak. Bu durumu gururuna ve ailesine yapılmış en büyük hakaret olarak gören Zülfikar, Derya ile öyle sert bir yüzleşme yaşayacak ki sonunda onu evlatlıktan reddetme noktasına gelecek. Derya hem sevdiği adamı hem de babasını kaybetme korkusuyla bir uçurumun kenarına sürüklenecek. Zülfikar ise kimseyi dinlemeyecek, Yahya'ya olan nefretini daha da büyütecek ve bu aşkın devam etmemesi için elinden gelen her şeyi yapacak. Karslı ailesinde ise şok edici bir veda kapıda olabilir, çekimlerin Kars'a taşınmasıyla birlikte, hikayede büyük değişiklikler yaşanacak gibi görünüyor. Kulislerde, bazı oyuncuların şehir dışı çekimleri nedeniyle projeden ayrılmak isteyebileceği konuşuluyor. Bu da demek oluyor ki, ani bir ölüm sahnesiyle sevilen bir karaktere veda edebiliriz. Henüz kim olduğu belli değil ama bu kayıp aile içindeki tüm dengeleri altüst edecek ve hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Reytinglerdeki dalgalanmalar nedeniyle dizinin yayın gününde bir değişiklik de beklentilerim arasında dostlarım. Show T V, genelde final yapmak yerine dizilerine farklı günlerde şans vermeyi sever. Rüya Gibi dizisinin final yapma ihtimaliyle birlikte, Veliaht'ın pazar günlerine alınması ve bu yeni Kars dönemiyle yeniden zirveye tırmanması amaçlanabilir. Şimdilik resmi bir açıklama yok ama pazar akşamları Yahya ve Derya'yı izlemeye hazır olun derim. Peki sizce Veliaht final mi olmalı? Yahya ve Derya bu fırtınada ayrılacak mı? Zülfikar'ın bir sonraki adımı ne olur? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın, bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.